Aa, ne oldu böyle ya? En son lüks bir gemide yolculuk yapıyordum. Aa evet, sonra fırtına çıktı ve gemi battı. Olamaz. Ben ne yapacağım şimdi burada? Etrafta hiç kimse, hatta hiçbir şey yok. Bir şekilde hemen buradan kurtulmam lazım benim. Yoksa burada aç kalırım. Baksana, ot bile yok burada. Şu küçücük adada nasıl hayatta kalacağım? Şu iğrenç yosunlu taşlardan başka hiçbir şey yok burada. Gidip de şu taşlara bir de yakından bakayım. Hmm, sanki garip bir şekil var gibi burada. Taşlardan bir tanesi tam ortada duruyor. Yerinden bir oynatmayı deneyelim bakalım. Hadi hadi ama. Aa, ne ne oldu şimdi? Neredeyim ben, nereye düştüm böyle? Vay canına, burada bir hazine sandığı var. İçinde bir altın ya da belki de elmas falan olabilir. Aha, belki de bugün o kadar da şanssız değilimdir ha. Şimdi hemen bakalım içinde ne varmış. Vay canına, işte bunları hiç beklemiyordum. Ağaç tohumu, bitki tohumu, biraz odun, pusula, biraz su ve bir kitap. Bu suyu bulmam çok iyi oldu. Yoksa denizden su içerek hayatta kalamazdım. Şimdi bunların hepsini yanıma alıp buradan çıkayım. Sanırım bu tohumları ekerek ve bulduğum suyu kullanarak hayatta kalmanın bir yolunu bulmam lazım. Öncelikle düştüğüm bu çukurdan çıkmalıyım. Biraz zor olacak gibi ama başarabilirim. Şu anda bir küreğim olmasını çok isterdim. Çünkü ıssız bir adanın içindeki bir çukurda olmak kesinlikle hoş bir durum değil. Kürek olmadan toprağı ellerimle kazmak da epey yorucu bu arada. İşte bu, dışarıdayım. <laughs> Sanırım bulduğum malzemelerle hayatta kalmanın bir yolunu bulabilirim arkadaşlar. Ne dersiniz? Belki de bulduğum ağaç tohumunu ekerek bir ağaç yetiştiririm. Hayatta kalmak için sizlerin de yardımına ihtiyacım var bu arada. Bu videoyu beğenip kanala da abone olursanız bana kesinlikle güç vermiş olursunuz. Sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.